Meleğler. Yiyin bak bir sürü yemeği var siz. Zıy zıy gel bebeğim ge sen de oradakini yiy. On gün kırıldama yiyin lan. Bak su da var. Su da için kuzum su için. Afiyet olsun kuzularıma. Suda yiyin yiyin aşkım yiyin. Ay kıyamam korkur boncuktan. Boncuk. Ye korkma ye sana bir şey yapamaz. Boncuk sen niye zırıldıysan boncuk. Bak apaçı geldi hamınızı yok edecek. Bak bak bak. Apaçı geldi. Apache. canavar apaçı. Hucum. Apaçı hepinizi döyecek. Hiç. dalaşmaq yox. Bu yeməyin sonuna qədər belə yeməyəsiz boşuna dalaşırsınız. Bu gün keçirdim. Rahatsız idim yeməyi. Allahım biri insan onlara bir tikə vermik. Necə də acıqdılar göbələrim ya. Şşş, boncuk. Boncuk. Bağ, Apache gəldin də gör. Duğun çatır ona da qıla. Bürsən başına nə qapaz vurur. <laughs> bax, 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 bax. Yaraşdım indi bu sizə. İtfal oyna. Gəl. Allah vursun siz o balacaları belə qoymursunuz yinsin ha. Töykdünü samısını yerə. Bir sürü yeməyi hamısı yerlər də. Allah vurmuşlar. Bitir artıq siznərinizdən çəkiram mən. balacalar bile koymuşsuz. İyisin ne istiyorsunuz?